Lan hadi sor Eko şeydi, hadi sor sor ha. Ya ne soracağını biliyorum da. Ha sor hadi sor. Abi Berkay abi nerede? Evinde. Evinde oturuyor adam. Ya bir Kylie yayın açtığında bak nerede oğlum evinde adam. Yalnız Yone'ye karşı da Renekton oynamayacaksak birader. Ya Renekton oynayacaksın ya Jax oynayacaksın abi Yone'ye karşı. Başka bir şey oynanmıyor. Her şeyi dövüyor. Keşke ben de insan evladı gibi Yone oynayabilsem. Bundan sonra bir tane oynasam mı acaba ya? Skin var ya, oyundaki en iğrenç skinlerden biri. Yalnız projektim geldi ya, biliyor musun? O yöne mid ki abi. Evet mid de olabilir valla. X AD carry oynuyorlar çok. Piklerinden gelen bok kokusu. Abi Thresh AD carry ne? Şaşırma ya. Düzgün bir pick alın şuralara. Bence Unflinching kalsın. Demolish de alabilirim ya. Demolish alayım. Demolish artı Unflinching bayağı iğrenç. Böyle Tenacity alayım bu oğlum, sizi kırın. Değil mi? Böyle kafi. Krizi var ya bu ara. Ne bu? OTP Gangplank mi? Yok. Herkes 1,5 milyon Kha'Zix. Yone mid, Ziggs AD carry, bizim mid ne Syndra. Wind gitmedi ya askere. Aa, Aralık'ta gidecek. Hadi bakalım. Tryhard elo kasma mentalitesi devam arkadaşlar. Su içelim. Herkes su içsin. Yalnız skin nasıl kayıyor babuş, farkında mısın? Ama bunun kafayı açıp oynuyor. Şöyle kafayı açacaksın. Ananı bu skin ne böyle? At o flash'ı sikmeyeyim. Atma flash Kha'Zix. Kha'Zix nasıl yetişebilirsin ki? Ya hani nasıl yetişebilir? Ya abi ya ping diyeceğim flash. Ya ne ümit ediyorsun ki? Adam böyle flash'ı attıktan sonra orada durup bekleyecek falan mı zannediyorsun? Onu anlamıyorum ben. Yanlış anlama. Shojin iyi mi? Ay iyi ya, Shojin iyidir. Neyin tribindesin ya? Biraz vursana lan ona. Vur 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 ha. Ay eyvallah, sağ olasın. Bu arada okey oldu. Yani lane'i ben kontrol edeceğim gibi duruyor. Adamın bir varili daha var tabi. Gelse var ya, gidip ben o varili bile yiyebilirim şu an. Varili yiyeceğim bu arada. Çünkü adam minyonları bu sefer alamayacak ben varili yediğim için rahat rahat. Ama buradan sonra bence birazcık daha pushlayarak oynasam daha iyi olur. Çok farm kaçırdım ama ya chatim.
Bir farm kaçırdım. Second Wind'imde var ya, benim canım doluyor yani bir şekil. Şöyle bir de ward'umu bir koyayım ben. Şarkı sesi okey değil mi Özgür? Blue'suna gidebilirsin aslında. Şu an Diana'nın pozisyonunu da biliyoruz chatim. Benim hafif bir safe oynamam lazım. AQ'yu çok kötü misledim. Diana geldi. Bence ölmem ama ya. Değil diyelim. Öleceğim mi? Öleceğim ama okey bence ya. Çünkü burada ben Blue'yu da açtık adama. Fine. Tidebreaker'la oynamayı düşünüyorum ya chatim. Buna bizim bu adama bu lane'i pushlatmamamız lazım. Daha da Blue'su var ya. Keşke yapmasaydım ama adama böyle bir şey ya. Wave alsam daha iyiydi. Ya W'mu erken niye kullanmadım? Adama hani böyle panik yaptırıp onun W'sunu almak istedim chatim. Adam ama panik yapmadı. Burada safe takılacağız. Yalnız şu an bayağı kötü biliyor musunuz burası? Bizim burada bu adama dive atmamız lazım. Biraz daha last hit takılacağım. Hadi bakalım.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ha, yedik.
You have been slain.
Adamın bomb plating'i artı 5 level oldu ya. Sıçtım biliyor musun? Ürününe bakmadım adamım ya. Ürününe baksam hiç bunların hiçbiri olmayacaktı ve item seçimim de şu an iğrenç. Bu zamana kadar bence iyi oynamıştım ama bu hareket tecrübesizlik oldu bir tık. Dive top next wave. Kıha. Aldığım item iğrenç ya chatim. La bayağı leş. Last hit ilerliyorum ama. Aman varken. Öldür lan. Ananı o da öldüremedi. Kha'Zix ölürse anama sövecek. Ya her şeye rağmen öldürüp ölürüz diye düşündüm de onu da beceremedik ya. Vallahi çok büyük sıkıntıya doğru ilerliyoruz şu an. Abi adamı böyle çok şey yaparak oynuyorum ya. Hadi lan Ezreal. NT. Abi E basic. Yalandan şöyle.
Ben sanmıyorum keseyim adamı da. Aa, kestim lan. Bu tahribi de bir kuleye vurup öyle çıkmak istiyorum ama. Bir plate daha mesela şu an boş iş yaptım. Çok fena hem de. Muhtemelen ölmüş olma ihtimalim var mı? Yok. Valla şu an şey yapmak istiyorum ya chatim. Dilencilik yapıp TP'mi bekleyeceğim. TP'm gelene kadar safe oynayacağım. TP'm gelene kadar chill. Ya bir wave daha alıp base atmamız lazım şu an. Bir wave daha alıp base atacağım chatim. O sırada hem TP'm gelir hem de ben iteme bir tık daha yaklaşmış olurum. Direkt bir de şuraya TP ile geleceğim. Tam ona bir Q attığı zaman şöyle bir TP. Ben ona... Hayır. Hadi lan, hadi lan, hadi. Şimdi onun TP'si geldi. Diana'ya bizimkiler burada diyor. Hemen wave'i pushlamam lazım yoksa adam freeze yapabilir chatim. Aldım çıktım. Sertim piyasa bir dis flash yok, okey. Şu an ulti gelene kadar safe şekli. Yalnız lavuk benim canımı GP çek. O adam yordu ha bizi. Allah. Ultim yokken herhalde yapmamam mı lazımdı? Bu arada adam bana bir critle bir Q atarsa ben ölürüm burada. Ultisi, benim ultim daha önce gelecek onu biliyorum da base atacak sanırım. Böyle bir fake atıp çalıya girsem. Bah. Bu güzel lane'e comeback attırdı ve tecrübeyi şu an mı konuşturduk sanki chatim. TP'si de yok, kuleye de vuracağım, tahribim de var. Tamam, güzel şu an comeback attık lane'e bu arada. Valla W basmayacağım çünkü ya da basacağım ya. Güzel kanına. Güzel. Bu da base'imiz falan da bozulmazsa özellikle öyle yapalım diyorum bir de. Tamam ya, çar oturdu, açıldı bir tık. Fark ettiniz değil mi o çarın açılması? Yeteneksizliğini, harbiden ama yeteneksizliğimi tecrübemle kapattım biliyor musun? Harbiden bu sefer yeteneksizliğimi tecrübemle kapattım ilk defa. Ninja Tabi'ye baktım da muhtemelen Ninja Tabi alsam çok iyi olurdu.
Ama şeye böyle baktım hani Nautilus, Diana, Ziggs. Ondan bir çekindim şey almaya. Oyun açıldı gibi ama bu oyunu bitirmesi bayağı zor olacak bizim için. Ben hatta var ya buna benim almamam lazımdı. Ben bir de Hullbreaker alacağım ya bu arada. Bu oyunun bitmesi bayağı zor olacak chatim. Çünkü adamlarda hem Ziggs hem Gangplank var. Hem late game olarak bayağı iyiler hem de wave'leri bayağı tutabilir herifler. Wave'leri çok rahat tutacak adamlar. Lan W'su yok yalnız biliyor musun? Ve bizimki. Duracağım ya, bir bakacağım Gangplank'e. Ya da buradan bir şöyle mid'e bir flank de çıkartabilirim. Beni görüyorlar sanırım. Nautilus'e. Nice flank oldu ya. Bozmayan bir flank. Benim her türlü ninja tabi almam lazım ya. Atmayacağım ya oraya TP. Her türlü bize ninja tabi yolu gözüküyor bu arada. Ya şöyle bir planım var. Adamlarda Gangplank, Ziggs var değil mi ya? Yani minyonları çok rahat temizleyecekler. Hullbreaker'ı da çekeyim. Full side lane Gober. Bu arada ultim yokken Gangplank beni ihtimali var chatim. O yüzden bir Hullbreaker düşünüyorum yani. Ama bu adam SS, dikkat edin. Bu var ya, bu buralarda ben biliyordum bunun burada olduğunu da. Birazcık uyanık olamadık. Adamın iki tane varili var. Böyle bir EQ yapıp adamın rününü almak istiyorum da. Allah, rününü alabildik mi? O hepsi burada. Buraya bir E mi attık ya? Adamları arıyorum da. Bura wardlu. Aynen belli. Ananın harbi wardluymuş. <laughs> Danaya gider gibi girdiler. Vallahi Musa sorma be oğlum.
Ally has been slain.
Bu oyunu üstümüzde çok fena lose alacakmışız vibe'ı var ya. Ben taba bastığım zaman biraz zor gözüküyor. Focus dikkat. GP kuleye vurursa TP atacağım bu arada. Vurunca.
Rampage.
İyi geliyor. Bundan sonra bir GP de biz mi atsak ya? Of. GP var ya ne bizim çocukları.
Has destroyed a turret.
Bu GP kim yalnız biliyor musun? Adam harbiden oynuyor. Sevdim adamın oynayışını.
Ben kafasını ezdim pezevengin. Bak W'yu hep bekletiyorum. Adam benim W'ma W atmaya çalışıyor ya çetim. Gafil avlıyorum ben de. Ya da onun W'su da olmayabilir. Virüs bak dalga senin eşek. Virüs jungle'ları farmlamak çok önemli ya çetim. Adamlara iyice bu sefer kaynak bırakmamış oluyorsunuz. Black Cleaver da bitiyor. Mis. Kesin Hullbreaker ya bu arada. Hani benim bu Hullbreaker almadığım hiçbir senaryo yok bu oyunda. Bedava Gromp baldan tatlıdır bence de kesinlikle. Ama bu YKS için çok stres oluyorum. Verebileceğim bir tavsiye var mı? Ya abi ben şimdi pek okul okumadığım için o psikolojiyi pek anlamıyorum ama yani tek diyebileceğim şey abi hayatın sonu değil ya. Elinden geleni yapacaksın abi. Devam yani. Başka hani yapılacak bir şey var mı? Sen elinden geleni yaptıktan sonra eline bakacaksın yani. Oğlum adam ne demeye attı yalnız ha bana. Bu arada all-in yapsam falan öldürebilirim adamı. Nedense bu çalılardan birinde saklanmış gibi düşünüyorum onu, evet burada. Varili bir dojlarsam var ya. Adama güzel bir yerden gelebilmem lazım ya. Varilleri de köpeğin nasıl doluyor biliyor musun? Öldüm.
You have been slain.
Ha dayanamayıp daldım adama. Adam artık vuruyor vuruyor ya lavuk. Q'ları var ya adamın, şeytan taş diyor babuş. Harbi şeytan taş diyor. At at lan E'ye. Oğlum bu GP harbiden oynuyor çetim.
Killing spree.
Lan helal olsun adama. 8. Adam sana şöyle söyleyeyim, canımı gangplank çektirdi. Ben Hullbreaker'ı poşete koymaya karar verdim arkadaşlar. Adam beni daha demiştikten sonra. Hullbreaker'ı ben siyah poşete kaldırıyorum. Kimse görmesin bizim Hullbreaker'ı. <laughs> Değil mi çetim? <laughs> Babak senin GP klasmanı mı? Şu adamın yarısı kadar GP oynasak yeter ama. Lolpedia, yandan Lolpedia'ya yazdım ya adamın şeyi. Biz gidelim şu Yone salağının kafasını ezelim bari ya çetim. Yalan mı? Yani biz anca bu adamı ya, gel gel babuş. Hadi be kanka. Hadi be oğlum. Nereye gittin kanka? Ha.
You have slain an enemy.
Ya biz bu adamdan devam ya. Benim GP de fena değil de benim GP biraz kumar oluyor. Yani %40, %30 iyi oynuyorum, %70 kötü oynuyorum.
An enemy has been slain.
İyi, iyi, bunu kazanmamız bence efsane bir şey ya. İki farm alalım dedim, boğazımıza dizdi o çocukları. Bize bu adamlar bu oyunu bitirtmez sanki ya.
Your team has destroyed a turret.
Tahribi şuna vursak. Çık abi çık, acele etme, çık acele etme. Aptal Ziggs patladı şekli. Ender'a da patladı. Sonra GP'den korkuyorum biliyor musun? Ölüyorum, ölüyorum, yardım edin. GP geldi, GP geldi, Ezreal. Ezreal öldü. Herhalde bir dahaki şeyde bitiririz. Flash'ı mılaşı var. Oğlum Xerath supportmuş lan, ben mid lane zannediyordum. Ha, Syndra da var bizde. Of. A Q yemedi. Baksana adam Ghost Barrel o şeyi varilleri ne güzel yapıyor yürüyerek. Ya TP mi attım? Bence bize şu an bir baron lazım ya. Barondan sonra bitirelim oyunu. Dayan be. Tüh. Ben yetişemem bunlara. Ufak kaldı. Bunlar kim? Oğlum o ne biçim bir CC? Ananı sıçtım lan. Of, Ziggs'in ultisini falan çok iyi dodge'ladım ya. Hani içgüdüsel dodge'ladım biliyor musun? Baron yok mu ya baron? Ali abi ya da oyunu bitirme falan. Project Renekton'la <laughs> TP attıktan sonra 700'le koşma sesini Ama yok öyle TP atıyorum bir anda 600 movement speed'le böyle çarşı öyle yürüyor ya. Skinle bayılıyorum yani. Yok otlar böyle kafayı sallaya sallaya diyorum.
Your team has destroyed.
Bitmeyecek ki yine. Boş yapıyoruz. Kapı getirmem lazımdı.
Your team has destroyed an inhibitor.
Yavaş. Ha Xerath yapıştır oğlum. Yapıştır onu, yapıştır.
Enemy has been slain.
Peki bitir. Kuleye vuralım ya arkadaşlar. Şöyle bir kill alıp böyle bir fra bir inceden bir düzelseydik.
Down.
Gel.
Kill.
<coughs> Mesut öptüm. Yone Hart'ın 9x ya bu arada. Gitmem diyordu gitti. Bir can verip de ölsem. Evet.